Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır Brawl Stars videosu çekmiyorduk. Ve ben de çekeyim dedim. Ee, şöyle bir şeylerimizi açalım. Stratejilerimizi bir açalım. Star hediyesi. Destansı. Hadi be gizemli. Yes be! Gizemli çıktı. Arkadaşlar hiç beklemiyordum. Videoya daha yeni başladık. Hadi be. Ya öf, Nita'yı hiç sevmiyorum resmen ya. Olsun arkadaşlar. Şimdi bir oyuna girelim. Bakalım. Edgar'la gireceğim tabii ki. <laughs> En sevdiğim karakter Edgar. Yani sizinki ne? Yorumlara yazın. Bekliyorum yorumlara. Oo, Janet falan geldi. Ama karşı takım daha iyi gibi ya. Keşke şey seçmeseydim ya. Ödül avını. Bu şeyin adı neydi ya? Map'imine. Keşke seçmeseydim bunu. En sevmediğim şeylerden biri resmen ya. Yani oynayacağız. Bu arada arkadaşlar daha fazla e, Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip like atın. Özellikle beğenin yani. Like de atın. Arkadaşlar e, şimdi şu genenin üstüne atlayayım. Hadi be. Hayır, ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Hayır, ölmek yok. Ölmek yok, dönmek var. Dermiş. Ya hayır ya. Öf. Ya olsun. Yenilmek de var. Aga öldü lan aga. Brock bir şey yap. Hadi lan. Ya oğlum bot gibi ölüyorum ya. Bu ne ya? Arkadaşlar yorumlarda sakın bot yazmayın. Ya oğlum. Bizim takım da kötü, ben de kötüyüm. Uzun zamandır oynamadım resmen burayı. Her neyse arkadaşlar. Şu şeyi yenmeye çalışsam olur. Tövbe tövbe. Arkadaşlar pardon. <coughs> Maç bitti, kim kazandı? Ya kaybettik. <coughs> Ya bir öksüremedim. Yeniliği. <coughs> Ama biz şeydeymişiz. Burada ben tabii kaybederim. Ben çift hesaplaşma oynayacağım. Ee, dur ben arkadaşlar iki dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar yenildik. Ya sinirim bozuldu ya resmen. Ama yani onu da bence yeni çift hesaplaşma seçmiştim herhalde. Şimdi bakayım. Beni görün. <clears throat> Arkadaşlar bir daha giriyoruz oyuna. Ee, hadi girsin.
Hadi be. Bir giremedi resmen. Oo. O Amber falan geldi. Olsun. Hepsini yeneceğiz bence. Yani yenemeyebiliriz. Olsun. Yenilelim, ne olacak? Sanki dünyanın sonu. <laughs> Yenilebiliriz. Ee, ama ölmemeye çalışacağım arkadaşlar. Elimden geldiğince. Aa, Nita falan var. Sataşsam mı acaba? Ya sataşayım, ender karakter. Gel lan. Uf. Nita'nın işi bitti. Amber hayır. Olsun, yedi yükümüz var. Bence alırız Heng'i. Alır mıyız, alamaz mıyız? Bibi bir şey söyle. Alır mıyız? Aga. Ama çok iyiyiz bence ya. Bence alırız. Arkadaşlar kazanacağız bence bu turu. Hank gel buraya. Hank. Hadi yes. Kazandık. Yes be. Bu arada önceki tur kaybettiğimden yani bot falan yazmayın yorumlara. Yazacaksınız zaten, hiç yazmayın. Bot falan yazacaksınız. E niye bot yazasınız ki? Ya bot yazınca ne oluyor? Yani arkadaşlar ee, ödül avı, ödül avı mıydı onun adı ya? Yine unuttum. Dur bekle, yine hemen bakıyorum. Ee, şuraya gir. Evet, ödül avını hiç sevmiyorum. <laughs> Sadece bunu söyleyecektim. Şimdi temizlik görevi seçelim. Bu sefer ee, ne alayım? Mortis alabilirim. Surge falan var. Ne alsam acaba? Crow alayım ya bence. Ya da o Oli alayım. Oli mi neyse ya. Ya Oli bir sus. Oyun başlıyor. <laughs> Şey, hadi be. Hadi kazanırız ya. Yani bence çok kötü takım diyelim de bizim. Oynasana. Kardeş oynasana. Heh. <laughs> Daha şimdi ayıldım. Hiç savaşa hazırlanırken Colette. <laughs> Hadi be. Hadi. Hadi Beri. Alamadım ya. Hayır. Emz, emzi alamam. Emzi alamam. Hayır, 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 hayır. Emz. Pardon, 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 pardon. Ay. Ya öldüm ya. Misafir mi? <laughs> Misafir.
Arkadaşlar e, bu videoya bir bin değil de bir beş yüz like atın. Ben daha bir şey istemiyorum lütfen. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Ama abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben çok ihtiyacım var. yüz bin abone olmak istiyorum her YouTuber gibi. <laughs> Bakalım. O dört tane oldu. dört tane çöp topladık. Çöpçüyüz biz. Çöpçüler niye savaşıyor? Bizim bölgemize girmeyin, savaşacağız size diyorlar. Ben aga öldüm ya. Olsun. Ölürüz. Neden? Çünkü Oli'nin bende canı az galiba. Onun yüzünden ölebilirim. Neden? Çünkü çok oynamadığım karakterleri ben yani yükseltmeyebiliyorum. Ay yine mi yenildik ya? Ya oğlum bak, ben bu oyunları artık sevmiyorum. Bak şu ödül avıyla temizlik görevimle onları sevmiyorum artık ya. Oğlum gıcık resmen. Bir bakalım Nita'nın şey, aksesuarı gelmiş. Ya başlayacağım Nita'nın aksesuarına. Ya hiç oynamadığım karakterlerle mi girsem diye düşünüyorum. Mesela bununla gireyim. Yani çok oynamıyorum. Eskiden oynayabilirim ya. Eskiden oynuyordum sanki ama. Hadi oynayalım. Ee, beş ve beşe girelim bence ya. beşe beş mi neyse. Bakalım. Bence bu tur kazanacağız. Bakalım bakalım. Oo, kazanma şansımız çok az. Neden? Çünkü adamlarda Frank var. Ben Frank seçmeyi akıl edemedim. Şey Colt ne yapıyor? Savaşıyor mu der diyormuş. Gel lan buraya. Hadi. Tamam, onu aldılar. Şurayı atalım. Belle'yi biz aldık galiba. Yok hayır. Ama ölebilirim çünkü adam vuruyor yani. Olsun, öldürdüler. Bence yenme şansımız çok az. Resmen. Neden? Çünkü Frank var. Hem de dört yükselme mi ne denir ona? Yani öyle bir şey var. Bizim iki ne yani? Çünkü neden? İki kişi öldüğü içindir o. Hadi. Hadi Colt. Hadi Colt. Hadi süper özelliğini kullan. Oo. Ya biz niye bunu izliyoruz ya? Willow'u. Başka birisini izleyemiyor mu? Ha? Moe'yi izleyelim. Moe mi neyse. Sonic Prime mı? <laughs> Of hadi hadi. Hadi be. Yes be. Round kazanıldı. Yani tur kazanıldı. Round. Ya benim de kafa gitti arkadaşlar. Oğlum oynayacağım mı? Oynayacağım mı? Ya oğlum bir git ya. Oynamıyorsan oynama. Oynamıyorsan niye girdin kardeşim? Ama internete gitmiş olabilir. Hayır hayır hayır. Hayır hayır yanlış yere girdim. Yanlış yere girdim. Öleceğim öleceğim öleceğim. Hayır tamam. Evet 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 evet. Hayır dag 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 dag. Dag mı denir ona? Dog mu? <laughs> Lan. Aa, Belle'nin şeyi sekiyor bana herhalde. Bana sektiği için ölme şansım var. O tek ben mi kaldım? Arkadaşlar kusura bakmayın, öleceğim bu arada. Bence. Bence öleceğim. Colt Colt yanıma gel Colt. Tamam biri gitti. Biri gider. Colt da öldü. Abi bizim takım niye böyle? La ben tek ne yapacağım? Ah tamam şunu. Anam. Anam anam anam. Öleceğim. Hayır ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim ben. Belli belli. La öldürmeyin. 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 Abi öldürmeyin. Gözünü seveyim. Abi öldürme. Abi öldürme. Abi abla öldürmeyin. Yani biraz saklanarak oynayacağım. Çünkü neden? Çünkü kazanmak istiyorum. Hayır. Vuruşuna bakın. üç, iki, bir. Hadi hadi. Hadi be. Hayır ya. Ama yeneceğim belliydi. Bizim takım öldü. Ben de öleceğim yani. Ben neden Brawl Stars'ı bu kadar kötü oynuyorum ya? Neden bu kadar kötü? Ama hesaplaşmayı severim. En sevdiğim yani şeylerden harita, harita diyorum ya. Yani en sevdiğim şey hesaplaşma gibi bir şey. Yani hesaplaşmayı severiz ama bazen sinir bozucu olabiliyor. Bir de aşamalı sinir bozucu olabiliyor. Ya oğlum Dynamike mı neysen yeter, beni mi öldüreceksin sen? Oo hayır ya. Şunu öldür. Heh. Tamam aferin Moe. Moe mi? Mario. Maro. Ha, Moe diye sesleneceğim ben. Hı. Hadi be Doğuk. Ölmedi. Ölmesini mi düşünüyorum ben? Hayır hayır. Arkadaşlar beni öldürmeyin. Hayır. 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 Yes. Yes yes yes. İşi bitti. İşi bitti. Benim de işim bitti. Bence Moe yenecek. Ya. Heh. Tamam. Yendik. Yes be yendik. Ay yendiğime bu kadar se- seviniyorum.
Oo. Bir daha oynamayalım. Arkadaşlar bu yani son üç el ya da iki el daha oynayacağız. Sonra videoyu kapatırız. S elmas kapmacada mı oynasam? İlk elmas kapmacada oynayayım. Sonra sıcak bölgede oynarım. Elmas kapmacada bir oynayalım. Şu ödüller gelmiş. Şunları alalım da. Hadi be. Hadi. Ya çıkmayacak. Videonun yani başında ilk de yani gizemli çıktığı için bana hiç çıkmaz bence. Ben öyle şanssız biriyim. Ay yanlış yere açtım. <laughs> Ya üf, ender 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 bıktım ya. Ne endermiş abi. Her neyse, bununla girmeyeceğim. Bu sefer ya Poco ile girsem çok kötü. Ee, El Primo ile gireyim. El Primo ile hiç oynamadık diye biliyorum. El Primo ile oynayalım bu sefer de. Arkadaşlar. Brawl Stars videoları. Arkadaşlar bu arada bu ne? Haritaya bak. Üf. Bizim takım çok iyi. Kesin kazandık. Dur ya. Arkada videom açık. Hı. Arkadaşlar daha ne videoları çekeyim? Onları yorumlara yazın. Bu sözü dedim mi de bilmiyorum. Demişsem pardon. Lan. Ya bak. Neydi bunun adı? Sandy mi? Seni yer. Sandy. Bir şeyim olsun. Canımda olsun. Tara. Hayır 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 hayır. Tamam tamam özür dilerim özür dilerim sen de. Sen de özür dilerim. Geliyor buraya geliyor bence. O Edgar hayır. Ya ben niye bu kadar kötü oynuyorum ya? Ya. Gel. Heh, tamam sen gel. Ya ben çok yük almamayı düşünüyorum. Neden? Çünkü adamlar yük toplasın, ben adamları koyayım. Benim canım çok bende yani. Oh hayır hayır hayır. Hayır kaç kaç kaç. Tamam kaçın kaçın Mortis kaç. Ka tamam geri çekilin, boş verin boş verin. Oğlum öleceksiniz şimdi. Boş verin ya. Ya ne gerek var, ben sizi korurum, ben sizi korurum. Ama ben de koruyamam. Üç gün. Tamam hadi kazandık. Kesin kazandık. Yes. Yes be. Son iki turda oynayacağız. Sonra video bitiyor arkadaşlar. Şimdi neyle oynasam ya? E, bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta bana görevler de verebilirsiniz. Yani o görevleri yapmaya çalışırım. Bazılarını yapamayabilirim. Ama böyle görevler verebilirsiniz yani. Sıkıntı değil. E, Colt'la oynayalım. E, hangi kostüm olsun? Bence bu olsun.
Şimdi seç diyelim. Tamam. Elmas kapmaca değil. Sıcak bölgede oynayacağız. Sonra düello da oynarız. Arkadaşlar. Şimdi bakayım kim geliyor. Oo, hayır. Hayır. Kesin kaybettik. Kaybettik bence. Arkadaşlar kusura bakmayın, kaybettik bence. Bence kaybettik. Hayır işte biliyorum ben. Ben çok iyi biliyorum. Kaybettik arkadaşlar yani. Kesin kaybettik. Ben kaybettik diyorum diyorum. Kazanacağız ya. Bana ne? Kazanmaya çalışacağım. Kazanamazsam da kazanamam kardeşim. Dünyanın sonu mu geliyor? Her zaman aynı kelimeyi kullanan ben. Kelimem cümlem beş. Hadi, hadi onu aldık. Onu alırız. Tamam. Ama bak şu Tick Amber'da tamam. Tick işte. Sıkıntı olan o. Bence. Hadi be. Bir şey yapın bizim takım. Sen de bir şey yap. Hadi. Sen de. Hayır. Kurtaramadım. Herhalde. Ya Amber ne diyorsun lan? Hayır. Ya oğlum. Yeter ya. Ele geçirdim, maç bitti. Ne kadar hızlı bitti maç ya. Bir, bir tur daha bence oynarız. Ama yok ya. Son tur arkadaşlar. Of. Kasırga. Bakayım şu şey nasıl? İyi. İlk ne yapalım? İlk neyle başlayalım? İlk Daryl'la mı başlasak? Yok ya. Daryl'la başlamayalım. Frank alalım. Bizden iş yok bence. Yani buraya da bir ee, Kenji alalım bence. Şu an çok iyi. Bir de Kenji de geldi ya. Bütün karakterlerin canı çok herhalde. Ben öyle biliyorum. Yani Kenji'nin, Frank'in, Edgar'ın canı çok diye biliyorum. Oo. Olsun yeneriz bence. Bizim şu aksesuarımız var ya, o çok iyi bence ya. Hank neredesin? Gel buraya. Gel buraya. Seni yiyeceğim. Ya hayır hayır. Hiç oldu mu Fang? Fang mi? Lan Fang diyorum. Ya karakterleri de karıştırdım. Hank.
Oldu mu hiç? Hı. Bak cam basıyor. Hı. Sen benden kaçabileceğini mi sandın? Ama her an öldürebilir ha. O da var. Bak. Sinirimi bozmaya başladı. Yeter oğlum. Nasıl öldüm? Benim orada beş bin canım yok muydu? He, işim bitti. Şu an işim bitti. Ben burada bekleyeceğim. Süper özel özelliğim dolduğunda videoyu açacağım. Arkadaşlar süper özelliğim dolacak ama Hank geliyor. Ve hadi hadi beklediğim an. Hadi yes. Hayır hayır. Heh, tamam yes. Tamam. Oh. <laughs> Yüreğim iniyordu resmen. Hadi be. Bununla da yeneriz ya. Biz bir Pearl'ü yenemiyoruz. Biz Pearl'ü mü yenemeyeceğiz? Ya oğlum biz ne kötü oynuyoruz ya. Adamlar Pearl seçmiş. Bunu mu yenemiyoruz sadece ya? Ya yemin ediyorum noob'um resmen ya. Sakın noob yazmayın yorumlara. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Tamam, keşke çıkmasaydım. Yes. Keşke çıksaymışım. <laughs> Çıktım mı? Hadi be. Hayır, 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 hayır bak. Hiç olmadı bu. Hiç olmadı bu. Evet, Brawl Stars. Hayır, hayır, hayır ya. Süper özelliğine baksaydım keşke. Of, Kenji ile bence yeneriz. Ama ya hiçbirisiyle yenemiyorum resmen. Kenji, Kenji kaç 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 Kenji kaç. Kenji kaç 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 kaç. Ben kaçarak oynayacağım biraz çünkü Kenji'nin canı az herhalde bende. Şu özelliği kullan. Tamam, şimdi yakala beni. Şimdi yakala beni. Hadi yakala. Hadi arkadaş olalım. Hayır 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 hayır. Lütfen yapma. Lütfen yapma. Süper özelliği var. Aa, ben şey yapabilirim. Bunun yanına gelip şey basacak, basmadı, kaybettik. Yeter. Hayır ya, kaybettik arkadaşlar ya. Bu kadar mı olamam ya. Her neyse arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Ama yani bugün çok kötü oynadık bence. Bazen kaybettik. Kazandığımız biraz az. Olsun arkadaşlar. Yani çekebildiğim kadar dakika çekmeye çalıştım. Yani sizi eğlendirmeye çalıştım. Arkadaşlar. Daha fazla Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız kaç kere söylemişsem üç kere mi ne söyledim. Üçüncü oluyor herhalde bu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.